Değerli Trabzonlu kardeşlerim, değerli hemşerilerim, işsizler, işçiler, gençler, kadınlar, emekliler, esnaf kardeşlerimiz, çiftçiler, esnaf kardeşlerimiz, emekçiler, bugün 1 Mayıs, bugün işçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günüdür. Alanda bulunan tüm emek dostları, bugün işçilerin birlik günüdür. Bugün emekçilerin mücadele günüdür. Bugün çalışanların dayanışma günüdür. Bugün insanca yaşam ve çalışma şartlarını sağlama kavgasının verildiği, emeğin haklarının barış ve özgürlük mücadelesinin sürdürüldüğü gündür. Bugün 1 Mayıs, 1 Mayıs bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli emekçi kardeşlerim, ailemizle birlikte güven içinde, gelecek endişesi olmadan huzurlu yaşamak istiyoruz. Çocuklarımıza biz güzel bir gelecek bırakmak istiyoruz. Kula kulluk etmeden temel haklarımıza sahip çıkarak yaşamak istiyoruz. Sendikal örgütlenmemizde kısıtlama, yasaklama, engelleme istemiyoruz. Vergide ve ücrette adaletin sağlanmasını istiyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün ne yazık ki emekçinin ücreti daha eline geçmeden tükeniyor. İşverenlerden alınmayan, affedilen vergiler işçinin ücretinden hiç vakit kaybetmeden kesiliyor. Bakın değerli arkadaşlar, 2002 yılında maaşlarımızdan kesilen verginin ilk dilimi brüt 17 asgari ücret iken bugün yani 2025 yılında maaşlarımızdan brüt 5,5 asgari ücret tutarında düşmüştür. Yani bu ne demektir? Bizim yılda 1,5 maaş eksik ücret almamız anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Bunun için vergide adalet istiyoruz. Yani çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasını sağlayacak düzenlemeler hayata geçirilmeli. Gidin zenginden servet vergisi alın. Evine ekmek götürmek için canını dişine takmış işçinin yakasını bırakın. Değerli kardeşlerim, asgari ücretin yoksulluk sınırının üstünde belirlenmesini istiyoruz. Ne yazık ki asgari ücret ülkemizde artık geçim ücreti haline gelmiştir. Bugün asgari ücret 22 bin lira.
Siz işçiye yaşama diyorsunuz. Bu rakamla işçinin nefes alması bile mümkün değil. En düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmalıdır. Ekonomideki kötü yönetimin faturası işçiye ve emekliye çıkarılmamalıdır. Neymiş efendim? İşçiye, emekçiye zam gelirse enflasyon artarmış. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey değerli arkadaşlar. Enflasyon artmaz, korkmayın. Ama şundan korkun. Bu meydandaki emekçinin öfkesinden korkun. Evine ekmek götüremeyen babanın öfkesinden korkun. Ay sonunu getiremeyen emeklilerden korkun. Hak ettiğimiz bir tablo değil bu değerli arkadaşlar. Kötü yönettiğiniz ekonominin faturasını bize kesmekten vazgeçin. Bu ülkenin taşını toprağını satarak servet elde edenlerden tasarruf isteyin. Onların harcamalarını kısın ki enflasyon artmasın. Değerli arkadaşlar, biz işçiler olarak, emekçiler olarak bütün zor günlerde biz varız. Depremde biz varız. Yangında biz varız. Selde biz varız. Yağmurda biz varız. Heyelanda biz varız. Karda biz varız. Pandemide biz varız. Darbelerin önlenmesinde biz varız. Bütün zor günlerde biz emekçiler biz varız. Olmaya da devam edeceğiz. Fakat milli gelirden pay almaya sıra geldiği zaman biz hiçbir yerde yokuz değerli arkadaşlar. Değerli emekçi kardeşlerim, demokrasi işçinin can suyudur. Demokrasi askıya alındığında kaybeden işçiler olur. Hukukun üstünlüğü ilkesi biz emekçilerin sürdürdüğü mücadelenin olmazsa olmazıdır. Türk-İş olarak bu ülkeye sahip çıktık. Bizler bütün işlemlerin hukuk ve demokrasi içinde yürütülmesinden yanayız. Öncelikle masumiyet karinesi korunmalı ve hukuk sürecine herkes saygılı olmalıdır. Değerli arkadaşlar, mahkeme kararı kesinleşmiş, mahkeme kararı yoksa insanlar tutuksuz yargılanmalı, mahkeme kararı kesinleşince cezasını sonuna kadar çekmelidir. Hukukun üstünlüğü ilkesi çerçevesinde her türlü görüşün, düşüncenin görsel ve yazılı bir şekilde dile getirilmesi ve dağıtılması için gerekli ortam sağlanmalıdır. Basın özgürlüğü demokratik yapının güvencesidir. Şunu herkes bilmelidir ki sendikal örgütlenme demokrasinin yapı taşıdır. Değerli kardeşlerim, 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile taşeron işçilerin bir bölümü kadrolarına kavuşurken bir bölümü ise kapsam dışı bırakılmıştır. Kapsam dışı kalan kim varsa kadroya geçirilmeli, bu çifte standart ortadan kaldırılmalıdır. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, emekçi dostlarım, kamuda taşeron istemiyoruz. Kamunun bütün işleri asıl iştir. Değerli kardeşlerim, ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çağırıyorlar bir tane müteahhit dışarıdan, diyorlar ki buranın işini sen yapacaksın, sana 20 bin lira veriyorum, faraza konuşuyorum. Ve o işveren o işi alıyor, 10 lirasını işçiye veriyor, asgari ücret olarak işçiye veriyor, geri kalan 10 bin lirasını cebine atıyor. Bu hak mıdır, adalet midir? Aynı iş yerinde yan yana çalışan, aynı kaptan yemek yiyen işçiler arasında ayrım yapılmaz, yapılamaz, yapılmamalıdır. Son işçi kadroya geçene kadar taşeronla ilgili mücadelemiz devam edecektir. Tekrar söylüyorum, taşeron sistemi kölelik sistemidir. Taşeron sistemi kölelik sistemidir ve bu sistem ortadan kaldırılmalıdır. Taşeron işçilik ülkemizden kalkmadığı müddetçe biz bunu her zaman her yerde dillendirmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, 696 sayılı KHK ile kamu kurumlarının kadrolarına geçilen işçilerin naklen, tayin, atamaları yapılamıyor kanun gereği. Yani eşi Trabzon'da, hanımı Edirne'de, onlar bir araya gelemiyor değerli arkadaşlar. Yine bunun yanında kamuda 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kadrolan arkadaşlarımız ilk pozisyonları neyse o pozisyonlarında devam ediyorlar. Pozisyon değiştirme hakları yok. Bu kanunun da değiştirilmesi gerekiyor. Bunun yanında yine 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle emekliliği dolan işçiler resen emekli ediliyordu değerli arkadaşlar. Tam maaşlarını zamanında alacaklar, düzenli alacaklar, resen emekli ediliyordu. Türk-İş Konfederasyonumuzun katkılarıyla bu ortadan kaldırıldı ve artık emekli gelse dahi emekli edilmiyor. Bu ayrı bir başarıdır. Bununla ilgili mücadelemiz devam edecektir.
Değerli arkadaşlar, 5188 sayılı kanun uyarınca güvenlik, özel güvenlikte çalışan arkadaşlarımız var kamuda. Bu arkadaşlarımızın güvenlik sertifikaları iptal olduğu zaman iş akitleri fesholuyor. Bu kanunun düzelmesi lazım. Bu kanunun yeniden gözden geçirilmesi lazım. Bunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz. İş barışının kalıcı olarak sağlanması için 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile il özel idarelerine geçiş yapan ancak aynı iş yerinde aynı işi yapan bu işçilere 52 ilave TD'nin ödenmemesinin yarattığı mağduriyete de son verilmelidir. Belediyelerde çalışan işçilerin kamu toplu iş sözleşmesinden yararlanması sağlanmalıdır. Değerli kardeşlerim, 50 yıla yakın süredir Türkiye'de uygulanan neoliberal politikalar özelleştirme, esnekleşme, güvencesiz çalışma ve taşeronlaşmayla sonuçlanmıştır. Son dönemde üretimin yerini ithalat almıştır. Tarımda dönüme değil, ürüne destek verilmelidir. İşsizlik artmış, gelir dağılımı bozulmuştur. Vergi adaletsizliği sürmüş, çalışanların alım gücü düşmüştür. İş kazaları sonucu işçi ölümleri artmıştır. Değerli arkadaşlar, iş kazaları iş cinayetlerine dönüşmüştür artık. Tüm bunlar işçilerin ve sendikaların karşı karşıya olduğu zorlukları ortaya koymaktadır. Değerli arkadaşlar, yolumuz var gidemiyoruz. Hastanemiz var tedavi olamıyoruz. Köprümüz var geçemiyoruz. Geçsek de para ödüyoruz, geçmesek de para ödüyoruz. Değerli kardeşlerim, biz emekçiler olarak önlenebilir hastalıklardan ölmek istemiyoruz. İş kazalarında can vermek istemiyoruz. İş kazaları bizim kaderimiz değil, fıtratımızda da ölüm yok. Ülkemizde bugün şu anda biz burada konuşurken 4-5 işçimiz iş kazasında, iş cinayetlerinde vefat ediyor. Değerli emekçi kardeşlerim, bu yöremizle ilgili bir konuya daha değinmeden geçemeyeceğim. Bu toprakların evlatları kanserden öldü, ölmeye de devam ediyor. O zaman karşımıza geçip çay içtiler. Siz de için, içiniz rahat olsun dediler. Biz içtik, başka çaremiz yoktu, kanserden öldük.
Onlar şimdi çayın en güzelini içiyorlar. Ama bugün Karadeniz'de neredeyse her evde bir kanser hastamız var değerli arkadaşlar. Biz hastamıza şifa arıyoruz, onlar bize ilaç satma derdindeler. Yöremizin kanayan bu konusuna değinmeden geçmek istemedim. Çünkü üzülerek söylüyorum, hepimiz bir yakınımızı kanserden kaybettik. Çevrenize bir bakın. Değerli emekçi kardeşlerim, çocukların her türlü şiddetten korunmasını ve ülkemizde yaşanan kadın cinayetlerinin önlenmesini istiyoruz. Çocukların çalıştırılmasındaki en büyük nedenlerden biri yoksulluk ve eğitimsizliktir. Erken yaşta çalışmaya başlayan çocukların kendi yaşıtlarıyla oynayıp, eğlenip, güven içinde öğrenimlerini sürdürmelerini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kamuda geçici işçilik uygulaması güvencesiz istihdamın bir türüdür. Bu koşullarda çalıştırılan işçiler güvenceli şekilde istihdam edilmeli ve kadroları verilmelidir. Kayıt dışılık ülkemizin uzun soluklu ekonomik sorunlarından biridir ve hala devam etmektedir. Kayıt dışı sorunu çözülmeli, herkes kayıt altına alınmalıdır. Kıdem tazminatı işçiler bakımından vazgeçilmez ve tartışılmaz bir haktır. Buna el uzatılması, ortadan kaldırılması ya da daraltılması yönündeki talepler gündeme dahi getirilmemelidir. Bütün toplu iş sözleşmelerde olduğu gibi şu anda halihazırda görülmekte olan kamu toplu iş sözleşmelerinin konfederasyonlarımızın teklifleri dikkate alınarak herkese insanca yaşayacağı şekilde bir ücret verilmeli, alım gücümüz düzeltilmelidir. İşsizliğin pençesindeki milyonlarca genç için istihdam alanları sağlanmalı, nitelikli eğitim ve meslek edindirme programları desteklenmelidir. Beyin göçü bu ülkenin geleceğini çalmamalı. Gençlerin umudu yurt dışında değil, kendi ülkelerinde yeşermelidir. Türk-İş olarak bizler artık bu gidişe hep birlikte dur diyoruz. Biz sosyal adalet, eşitlik ve refah istiyoruz. Tüm çalışanlar için insan onuruna yaraşır yaşama koşulları ve sendikal hareket istiyoruz, hak istiyoruz. Biz özgürlükçü, adaletli, barış içinde bir dünya ve ülke istiyoruz.
İşçiler, emekçiler, esnaflar, emekliler, işsizler, yoksullar, kadınlar, gençler, öğrenciler, güzel yurdumuzun emek ve demokrasi sevdalıları, 1 Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü tüm emekçilere kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Türkiye işçi sınıfı, yaşasın Türk İş. Alana geldiğiniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar sizi Tertip Komitesi adına saygıyla selamlıyorum.
Fatih önümü kesme kardeşim. Fatih önümü kesme. Fatih.
Ben buradayım, sen rahat.